Sen çek, sen çek.
Vay aslanım. Hadi ben asılıyorum.
Asıl.
Hadi selamünaleyküm.
Aleykümselam. Yarasın deponun ortasında. <laughs> Fabrikanın ortasında. <laughs> Le, laminatların arasında.
Aç şöyle.
<laughs> bu, bu, bu da yeşillik sayılır değil mi arkadaş?
Aynen aynen.
<laughs>
Ölmeyeceğiz. Lan betimi göster ha dayı lan.
Gör, gördüler, gördüler. Gösterdim. Fitilli pirzola bu, fitilli pirzola.
Görüyor musun? Ama böyle fitil var yoktu. Şuna bak bu ya.
Öf, bu ne lan ben arkadaş? Ne zaman vuracaksın sen bunları?
Geliyor şimdi.
Ateş yandı mı?
Bakayım ateşe bakayım ben bunu.
Sen bak. Sen bak. Yalnız buzları var gevşek vermişler. Bak buzlar, buzlar erimiş.
Abi yapacak bir şey yok.
Bunları sen eve götür de buzlu, buzluğa koy. Buzluğa koy arkadaş. Of of. Allah neler veriyor adam. Allah, Allah'ım olmayanlara da versin. İçen arkadaşlarımızın hepsine afiyet olsun. Günahı sevabı herkesin ayrı. Herkesin günahı kendine, sevabı kendine. Alkolü seven. Böyle dört, neydi buna? Dört köşe. Dört, neydi lan ama nedir lan?
Dayı bir de mangala yakın gelecek ya.
Tamam gel anne.
Ya şuraya dayı ya.
Gelin. Ha. Beş başı mamur böyle içen arkadaşlar varsa afiyet olsun. Bu zaten yoğurduna leblebiyle gitmez. Adamın anasını ağlatır. Bu olacak. O olacak. Anladın mı? Mezesiz içki intihara teşebbüstür. Denk mi arkadaş? Ha, adam gibi otacaksın, adam gibi içeceksin. Rakı şişesi bitti mi ikinciye devam etmek yok. Düdük öttü, oyun bitti. Evli evine, köylü köyüne. Çao. Doğru eve, doğru eve. Çoluğun çocuğun yanına arkadaş. Heh. Bu alem sabaha kadar devam etmez böyle. Bunun istop teli vardır. Hemen onu bir çekersin. Ford, e, e, eski bin iki yüz on Ford'lar vardı ya. Vitesin yanında şöyle çekiverdin susardı araba. Bunun da şişe bitti mi istop teline çekeceksin. Hemen masayı toplayacaksın. Bak poşette hazır bekliyor bizi. Çöplerini atacaksın çöpe. Doğru eve arkadaş. Heh. Ölmeyeceğiz mi lan arkadaş? Allah Allah.